Ya yaratık üstüme doğru koşuyor, kovalıyor sanıyorum amına koyayım. Ben ne bileyim. Bence bundan daha iyi oyun bulabilirdik bence bu arada. Sence?
Aynen öyle kardeşim.
Hediye olduğu için yerde de yok. Allah. La bir de benim yanımda Hakan var amına koyayım. Yani konuşma diyorsunuz da siz push to talk yapmak zorunda kalıyorum bu lavuk yüzünden.
Benim çok iyi kliplerim var kardeşim.
Anne.
Bu ben miyim? Gitti.
Orayı klip alıyor.
Yeni çağrı 19 bin lira. Anasını satayım. Asgari ücretten fazla kazanıyor. Bir bırak bırak birkaç kişi daha.